Uf, anne ne işimiz var yine burada? Hani malzeme almaya gidiyorduk?
Anneciğim, benim bir on dakika işim var burada. Ondan sonra gider sana böyle malzemelerin en güzellerinden alırız ha.
İyi bari.
Cemre, sen burada bekle. Geleceğim ben hemen.
Anne über sıkıcısın ya.
Bir insan bu kadar oyalanmaz Gülendam Hanım. Benim bu yaştan sonra teferruatlarla uğraşacak halim yok. He değil, çiçeğimin çikolatamı alam gelem.
Ayol bana kalsa hemen bu akşam çık gel. Ama öyle olmuyor işte o işler. Önce babasını, sonra kızı bir yumuşatmak lazım. Bu fikre bir alıştırmak lazım, değil mi ya?
Oho! Benim o kadar vaktim yok ki.
Ona ne şüphe.
Ya bak, sana daha önce söyledim, gene söylüyorum. Elif'i nikahıma aldığım gün, aha bu dairelerden ikisi senin. Hem vallah hem billah. Sen ister kiraya ver, ister sat keyfince ye. Orasını sen bilin. Ya hem fena mı? Elif'in de hayatı kurtulur. Kızcağız yanımda rahat eder. Azıcık gün yüzü görür ya.
Hayırdır ya? Bayram değil, seyran değil. Ha?
İçimden geldi Faysal'ım. Hem biliyor musun? Sen içince böyle daha bir yakışıklı oluyorsun.
Bak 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 namelere bak sen.
Şu aşağı mahalledeki Hakkı'yı bildin.
Paytak hakkı mı?
Ha o. Kızı kaçmış, duydun mu?
Aa kaçmış mı?
Ya hem de parasız pulsuz. Çulsuzun tekine varmış. Daha çocuğun işi bile yok diyorlar.
İyi işle iç güvesi gider Hakkı'ya. Hakkı da hepten paytaklaşır. Pata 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 pata.
Of, of. Benim de içime bir korku düştü ki sorma.
Neymiş o?
Ya bizim Elif de böyle bir halt yerse?
Onun bacaklarını bak buradan aşağısını kırarım, adım atamaz. Sen rahat ol.
Olan olduktan sonra bacakları kırsan ne fayda?
Şu ağzındaki baklayı çıkar bakayım sen.
Yol yakınken, araç da daha devrilmemişken şu kızı baş göz edelim diyorum. Genç kız sonuçta. Onun şimdi içi kaynıyordur böyle fıkır fıkır. Ya gider olur olmadık birine aşık olursa ondan sonra ayıkla pirincin taşını.
Senin aklında biri var herhalde ha?
Aslında var. Araya aracı koydu da öyle ulaştı bana.
Kimmiş o, tanıyor muyum?
Selami Dinçer. Selami İnşaat.
Onun bildiğim kadarıyla oğlu yok ya.
Kendine istiyormuş Elif'i.
Yok anasının gözü. Daha neler? Ne sen böyle bir şey söylemiş ol ne de ben böyle bir şey duymuş olayım. O araya girenlere de söyle araya girmesinler. Ben bir girişirim aklınız çıkar ha. Şerefsize bak, torunu yaşında çocuk ya.
Ben Elif'i düşündüğünden dedim Faysal'ım. Zengin adam sonuçta. Evleri, arabaları, ayrolar, dolarlar. İyi tamam iyi. Sen madem istemiyorsun ben de söylerim o aracılara. Etmezler lafını bir daha.
Etmesinler.
Vay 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 vay. Hoş geldiniz Faysal Bey. Sizden telefon alınca çok memnun oldum vallahi. Buyurun buyurun oturun şöyle buyurun. Buyurun. Çay kahve ne içersiniz?
Eyvallah sağ ol.
Hayır haber inşallah.
Hazırlıkları yap, iki güne gel kızı iste.
<laughs> Ya, <laughs> ya Faysal Bey. Yemin olsun kızınızı çok mutlu edeceğim. Aa vallahi billahi de herkes bizi parmakla gösterecek. Herkes mutluluğumuzu kıskanacak Faysal Bey siz.
Sözü yapalım, bu iş fazla uzamasın, tamam?
Tabii. Baş üstüne. Başımla beraber.
Bana müsaade.
Buyurun. Ula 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 oldu bu işler. Oldu la oldu la. Ya Gülendam Hanım. Ya sizden korkulur ha. Nasıl yaptınız ya?
Ee, ben size ne dedim Selami Bey? Sabreden derviş muradına ermiş. Erdiniz hadi muradınıza.
Ama ne yalan söyleyeyim Gülendam Hanım. Artık beni oyaladığınızı düşünmeye başlamıştım ha.
Aşk olsun Selami Bey. Ben de laf ağızdan bir kere çıkar.
Vallahi öyleymiş ya.
Bu arada söz demişken siz de verdiğiniz sözleri unutmayacaksınız inşallah.
Sözüm söz. Daireleri siz seçin. İstediğiniz kat, istediğiniz konum. Görmek isterseniz de sözden sonra götürür gezdiririm ben sizi ya.
Yok yok, gerek yok. Köşe daireler olsun yeter.
Eyvallah.
Ha bu arada son bir şey. Gerçi lafını bile etmeye gerek yok ama bu aramızdaki anlaşma katiyen kocamın kulağına gitmeyecek. Benden demesi.
<clears throat> Bir siz, bir ben, bir de Allah bilecek. Değil kocan. Bir tek insan evladı bile bilmeyecek. Hem Allah hem billah ya. <laughs> Allah!
Hadi sende vicdan yok. Hadi sende merhamet yok. Ya sende utanmanın zerresi de mi yok be Gülendam?
Bana bak Vuslat. Lafını bil de konuş. Almayayım şimdi seni şuracıkta ayağımın altına.
Madem o yaştaki adamla kız evlendirmeye meraklıydın, kendi kızını vereydin ya. Ne istedin Elif'ten?
Karışma sen. Üstüne vazife olmayan şeylere karışma.
Eğer var ya ben karışmazsam bana yazıklar olsun. Eğer siz o kızı tehditle, zorbalıkla o adama verdiyseniz, benim sizin kapınıza polisle dayanmak, o kızı da sizin elinizden çekip almak boynumun borcu.
<laughs> Kız daha senin başında kocan yok. Kadın başına ne edeceksen.
Bu dünya kadınların yüzü suyu hürmetine dönüyor. Ben elbet yapacak bir şey bulurum. Sen hiç merak etme.
Buyurun efendim, buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Merhabalar. Buyurun böyle. Merhaba kardeşim, sen de şöyle.
Geç canım, otur.
Zahmet etmişsiniz. Onca şey getirmişsiniz öyle.
Olur mu hiç? Adettir.
Sağ ol.
Evi kolay buldunuz mu bari?
He, elimde koymuş gibi. İyi bilirim ben buraları. Sokak sokak. Ee, müsait olunca tabii. E, bu e, oka, okasyonu iyi bilmek icap ediyor değil mi?
Doğrudur.
Elif Hanım, bugün ayrı bir güzel olmuşsunuz.
Az köpürteydin bari.
Kaç paraya sattın beni? Hı? Ne kadar verdi o adam sana?
Elif, yeter. Sinirleniyorum bak. Yapmadım öyle bir şey.
Ben seni çok iyi tanırım Gülendam. Senin bir çıkarın olmasa o adamı kapının önünden bile geçirmezsin. Umarım yaptıklarına değecek bir ücret almışsındır.
Efendim buraya geliş sebebimiz belli. Hayırlı bir iş için geldik. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Elif'i oğlum Selami'ye istiyorum.
Hayırlısı olur inşallah. Yani adettendir biliyorsunuz. Kızın da bir fikri sorulur. Kızım Elif. Ne diyorsun?
Allah Allah! Kim ki şimdi böyle bu saatte? Münasebetsiz.
Ben bakayım. Kardeşim hoş geldin ya. Bir sen eksiktin vallahi.
Elif içeride mi?
Sana ne?
Çekil. Çek.
Birader. Birader. Birader.
Anne, anne bu Bulut Giray bizim evimizde.
Neden geldin buraya?
Ne oluyor Gülendam Hanım?
Seni almaya geldim Elif. Çünkü böyle bir hata yapmana asla izin veremem. Elif bana bak. Kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Hadi. Ver elini. Hemen çekip gidelim buradan.